Tak, tak, tak. Romantik Prens Murat Sarsılmaz'ın odası mı? <gasps> Evet. Aldım haberleri. Hayatın doğum günü, aşkınızın da doğduğu gün olacak. Nice.
İyi ki geldin. Gerçekten yardım etmen lazım bana. Çok kararsız ne alacağım konusunda.
Evet, tabii ki. Kız güzel, aşk büyük. Hem doğum günü hem de aşk itirafı yapacaksın. Çok zor bebeğim.
Evet. Yani benim için özel olduğunu bilsin istiyorum, anladın mı? O yüzden önemli.
Hmm. Buldum. Adamı alsan. Yani o kadar paran yoksa yarım ada da olur. Tamam. Çıplak olarak kendine hediye paket yapacaksın. Odasına saklanacaksın. Ondan sonra surprise diye ortaya çıkacaksın. Harika.
Tuval.
Tamam be. Ben yapmıştım. Gerçekten de çok güzel tepkiler almıştım. Ataköy'de kat mı alsan? Uçakla evine mi dalsan? Kurtköy'de at mı alsan? Sırtına, yüzünü dövme mi yapsan çözüm.
Bak benim daha iyi bir fikrim var ama. İlişkimiz biraz daha ilerlesin. Ben alnıma onun ismini yazdırayım böyle Hayat diye. Ha? Ha? Nasıl? Ama en başta ürkütmeyeyim şimdi, değil mi?
Ha tabii mantıklı mantıklı. Dur ya, daha yeni düşünmeye başladım. Buluruz bir şeyler patron.
Evet evet eminim. Gerçekten çok ümit vaat eden bir konuşma oluyor. Süper.